Daha önceden şifresini belirlediğimiz kullanıcı hesabımıza giriş yapmak için oturum aç sekmesine tıklıyoruz. E-posta adresimizi ve şifre bilgilerimizi girerek SEW-EURODRIVE Türkiye internet sitesinde oturum açıyoruz. Ana sayfa üzerinde bulunan Online Support sekmesine tıklayarak mühendislik ve seçim kısmının altında bulunan ürün yapılandırıcı uygulamasına giriş yapıyoruz. Ürün yapılandırıcı sayfasında ihtiyacınıza uygun redüktör ve motor tiplerini görüntülüyorsunuz. İhtiyacınıza uygun redüktör ya da motor tipini seçtikten sonra teknik özelliklerini görüntüleyebileceğiniz sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Hazır ürünlerden ya da sizin teknik özelliklerinize göre spesifize edilmiş ürünlerden birini seçebilirsiniz. Montaj ve bağlantı konumlarını belirledikten sonra redüktörün seçim aşamasını tamamlamak adına opsiyonları içeren sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Seçiminizi yaptıktan sonra ister redüktörünüze, ister motorunuza opsiyonel özellikler ekleyebileceğiniz sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Bu sayfada motora ya da redüktöre ekleyeceğiniz opsiyonlar sizin ürün yapılandırıcı sekmesinden sonra karşınıza gelecek fiyat birim kısmını etkileyecektir. Oluşturduğumuz ürünün sipariş verme aşamasına geçiyoruz. Alışveriş sepetimizde bulunan talep veya sipariş referansı kısmına referans bilgilerimizi giriyoruz. Sipariş referans bilgilerini girdikten sonra son kullanıcı adı ve son kullanıcı ülkesi bilgilerini giriyoruz. Makine imalatçısıysanız ürünü üreteceğiniz firmanın ülke ve firma bilgilerini giriyoruz. Son kullanıcıysanız bu bilgiler kısmına kendi bilgilerinizi yazabilirsiniz. Seçimini ve sipariş bilgilerini oluşturduğunuz ürünün adet ve toplam fiyat bilgilerini görüyoruz. İstediğiniz miktarda sipariş verdikçe toplam fiyat yani net fiyat bilgileri değişiklik gösterecektir. Miktar ve toplam fiyat bilgisini görüntüledikten sonra siparişe git kutucuğuna tıklayarak teslimat adres ve teslimat tarih bilgilerini görüntüleyeceğimiz sayfaya yönlendiriliyoruz. Talep ettiğimiz teslimat tarihini girdikten sonra ister cari kaydınızda bulunan ister farklı bir adres bilgisini girerek talebimizi oluşturuyoruz.
Bu işlemden sonra satış ve teslimat hüküm ve koşullarını kabul ediyoruz. Dilerseniz satış ve teslimat hüküm ve koşulları üzerine tıklayarak satış ve teslimat hüküm ve koşullarını görüntüleyebilirsiniz. Şimdi sipariş verin kutucuğuna tıkladıktan sonra önümüzde sipariş özetimiz çıkacaktır. S E W Transaction No olarak adlandırılan numara sipariş takip numaranızdır. S E W EuroDrive bilgilendiriyor.